Fenerbahçe'nin devre arasında kadrosuna kattığı Mesut Özil, Fatih Karagümrük maçına 11'de başladı. İlk kez başlangıç kadrosunda yer alan Mesut Özil'in sahada olmasının sarı lacivertli takımın oyun anlayışında da büyük değişim yarattığı ortaya çıktı. Fenerbahçe, Mesut'un 81 dakika sahada kaldığı maçta rakibini 2-1 mağlup etti. Fenerbahçe, Mesut Özil'in 11'de başladığı ilk maçın ilk yarısında topa sahip olma oranında rakibine üstünlük kurmayı başardı. Sarı lacivertliler Hatayspor'u 2-1 mağlup ettiği maçın ilk devresinde %37 ile topla oynamış ve ortaya konan oyun taraftarlarca eleştirilmişti. Fenerbahçe Galatasaray derbisinin ilk yarısında da %41 ile rakibinin gerisinde kalırken Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Başakşehir maçında da topla %46 ile oynayabilmişti. Süper Lig'in 25. haftasında Karagümrük ile karşılaşan Fenerbahçe bu kez ilk devreyi %57 topla oynama yüzdesiyle kapattı. Fenerbahçe ayrıca Fatih Karagümrük karşısında bu sezon ilk devresinde rakip yarı sahada en fazla isabetli pas yaptığı Süper Lig maçını oynadı. Sarı lacivertliler ilk devreyi 174 isabetli pasla tamamladı. Mesut Özil 80 dakika sahada kalırken 51 isabetli pasla ve %96'lık oran yakalamayı başardı. Girdiği 4 ikili mücadelenin birini kazanan yıldız oyuncu 2 şut çekti.